Mahrece gel hocam. Boğazın ortasına gel. Süb, ha, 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 ha dersen hocam mahreci bulmuyor. Bir de.
Sübhaneke
Ha, ha.
Sübhaneke Allah.
Hocam ha değil. Ha. Sadece ha de ha. Ha yani herhangi bir yerden bir yere gelme. Ha, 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 süb, ha.
Sübha
Heh, bu harika işte.
Sübhaneke Allahümme ve bihümme ve bihamdik
Tut. Hüm. Aynı hem, aynı ha. Hamdik. Hı. Devam edeceğim. Buraya çalışırsın.
ve
Ve, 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 ve olmaz. Sadece harfler hocam.
tebarekesmük
Kes, mük, kes, mük, sin kendini tamamlarsa, akıcılığını iyice yaparsan o zaman rahat olsun. Kes, mük,
ve tebarekesmük
kes, akıt hocam.
ve tebarekesmük
Bak gördün mü nasıl güzel şey yaptı.
ve teala
Ve abi şunu yapma. Ve, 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 arkada ve te sadece şeyleri söyle, harfleri.
ve teala
Ve yine aynı oluyor. Ve, ve arkada.
ve teala ceddük
Cet. Dudak ileri. Cet. Ses ve nefes kes. Cet.
ceddük
Dük. Kefe gel.
ceddük
Cet. Kes hocam. Cet. Rahat ol ama. Cet. Olmaz. Cet. Dalın mahracına gel. Cet. Dük.
ceddük ve
Hı. Ve bu ne olmasın? Arkalarda bir sesler olmasın.
celle senâük
Ük değil. Ük.
ük
Hı.
ve la ilahe gayruk.
Abi geldiniz mi? Alo. Tamam abi, dernekteyim. 2 dakikada oradayım. Tamam mı? Hemen yanınızdayım. Neredesiniz? Tamam, ben arabayı alıyorum.